Merhaba, Dakikalık Kitaplara hoş geldin. Evet, bu kitabın da özeti var. Burada kitapların özünü dakikalar içinde öğrenebilir, hayatına değer katacak fikirleri hızla keşfedebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Hoş geldiniz. Bugün elimizde Fyodor Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'ndan e, gerçekten üzerinde durulması gereken bazı pasajlar var. Malum on dokuzuncu yüzyıl Petersburg'undayız. Raskolnikov diye fakir bir öğrenci bir cinayet işliyor ve sonrası, işte o içsel mücadele.
Evet, bu seçtiğimiz kısımlar sadece hikayenin kilit noktalarını vermekle kalmıyor, aynı zamanda Dostoyevski'nin o insan ruhunun derinliklerine nasıl indiğini, yani ahlak, suçluluk, fedakarlık gibi o büyük temaları nasıl işlediğini çok iyi gösteriyor.
Peki bizim buradaki amacımız ne? Aslında bu yoğun metinlerden sizin için en can alıcı noktaları, e, karakterlerin asıl motivasyonlarını ve tabii romanın o kendine has, unutulmaz atmosferini damıtmak. Hadi o zaman bu pasajları şöyle bir birlikte deşifre edelim. Belki şöyle başlayabiliriz, Raskolnikov'un cinayet öncesi o teorisiyle.
Hah. Evet, o meşhur teori. Kendini olağanüstü insanlardan sayıyor hani. Büyük hedefler uğruna ahlaki sınırları aşabileceğini düşünüyor. Pasajlarda özellikle Porfiri ile yaptığı o tartışmada bu fikirler, yani o Napolyonvari düşünceler bayağı belirgin.
Kesinlikle. Ama teoriyle pratik arasındaki o fark, o uçurum da bir o kadar net, değil mi?
Hem de nasıl? Tefeci Alyona Ivanovna'yı öldürmeyi planlarken her detayı hesapladığını zannediyor. Ama olaylar hiç beklediği gibi gitmiyor. İşte masum Lizabeta'yı da öldürmek zorunda kalması, sonra karakola tesadüfen gitmesi falan, yani kontrol tamamen kayboluyor.
Ve sanırım en büyük yanılgısı da bu eylemin kendi ruhunda, kendi psikolojisinde yaratacağı etkiyi küçümsemesi.
Aynen öyle. Pasajlarda hissettiği o kopukluk, o müthiş yalnızlık hissi. Teori bunu öngörmemişti.
Evet, o yabancılaşma çok çarpıcı. Annesine, kız kardeşine bile sanki bir yabancı gibi davranıyor. Dostoyevski'nin dediği gibi aslında insan toplumdan kopamıyor, değil mi? Onu içinde taşıyor bir şekilde.
Evet, evet. Tefeciyi öldürürken aslında kendini öldürdüğünü fark ediyor bir noktada. Kendi insanlığını yani.
Çok ağır bir yüzleşme bu.
Bu içsel parçalanmanın tam karşısındaysa, yani bir denge unsuru gibi, Marmeladov ailesi ve özellikle Sonya var. Marmeladov'un o trajik hikayesi, alkolizmi, Katerina Ivanovna'nın çaresizliği ve tabii Sonya'nın ailesi için kendini feda edip o sarı bileti alması. Bu pasajlar dönemin yoksulluğunu çok canlı anlatıyor.
Gerçekten de öyle. Sonya karakteri bütün bu karanlığın içinde adeta bir ışık gibi parlıyor. Özellikle Raskolnikov'un ona gidip Lazar'ın dirilişi hikayesini okuttuğu o sahne. Çok güçlü bir an.
Çok.
Ve Sonya'nın ona söylediği o sözler, meydana çık, yeri öp, sonra ben öldürdüm diye bağır. Bu romanın dönüm noktalarından biri aslında. Bir nevi kurtuluş reçetesi sunuyor.
Bu fedakarlığın tam zıttı bir karakter de var ama. Dunya'nın nişanlısı Lujin.
Aa evet, Lujin. Pasajlarda onun o hesapçı, kibirli ve Raskolnikov'un ailesini kontrol etmeye çalışan karakteri çok net ortaya çıkıyor. Özellikle Sonya'yı hırsızlıkla suçlamaya çalıştığı o yemek sahnesi var ya, çok gergin bir an.
Evet, Lebezyatnikov'un araya girip onu ifşa etmesiyle Lujin'in bütün o ahlaki çürümüşlüğü ortaya seriliyor.
O diyaloglar Lujin'in nasıl biri olduğunu çok iyi özetliyor aslında.
Bir de tabii Raskolnikov'un karşısına çıkan bir başka önemli figür var, Svidrigailov.
Evet, Svidrigailov. Ahlaki sınırları pek umursamayan, geçmişi de biraz karanlık, gizemli bir karakter.
Dünya ile olan o yüzleşmesi, Raskolnikov'un sırrını bildiğini ima etmesi, Dunya'nın ona silah çekmesi, o anlardaki gerilim müthiş.
Svidrigailov adeta Raskolnikov'un olabileceği ama olmayı seçmediği karanlık bir potansiyel gibi, değil mi? Bir tür ayna. Ama karakteri çok da net değil. Sonunda Dunya'yı serbest bırakıyor, Sonya'ya para veriyor, sonra da intihar ediyor.
Yani tam olarak kötü müydü yoksa içinde bir iyilik kırıntısı kalmış mıydı? Bu soru biraz havada kalıyor sanki.
Kesinlikle. Dostoyevski bu muğlaklığı özellikle koruyor gibi.
Ve tabii ki unutmamak lazım, sorgu yargıcı Porfiri Petroviç.
Ah Porfiri, Raskolnikov'la aralarındaki o psikolojik kedi-fare oyunu inanılmaz.
Porfiri'nin o ince imaları Raskolnikov'u yavaş yavaş köşeye sıkıştırması.
Evet, bir de Nikolay'ın itirafıyla yarattığı o sürpriz, o sahte rahatlama anı. Tam bir zeka ve irade savaşı izliyoruz o pasajlarda.
Sonlara doğru geldiğimizde ise pasajlar bizi Sibirya'ya götürüyor.
Evet, Raskolnikov'un sürgündeki ilk zamanları. İçindeki o yaralı gurur hala duruyor. Diğer mahkumlarla bir türlü kaynaşamıyor, o yalnızlık devam ediyor. Kendini tam olarak suçlayamıyor başta. Olanları sanki kör talihin anlamsız bir hükmü gibi görüyor. Metinler bu direnişini iyi yansıtıyor.
Ama sonra o dönüm noktası geliyor değil mi? Hastalığından sonra nehir kenarında Sonya'yla karşılaştığı o an, pasajda anlatılan o sonsuz bozkır manzarası, o göçebe çadırları, sanki zamanın durduğu bir yer orası.
Ve Raskolnikov birdenbire hiçbir mantıksal açıklama olmadan Sonya'nın ayaklarına kapanıp ağlıyor.
İşte o an galiba bütün teorilerin, mantığın bittiği yer.
Aynen öyle. Saf duygunun, sevginin ve en önemlisi acı çekmeyi kabullenmenin başladığı an, Raskolnikov'un yeniden doğuşunun ilk adımı bu. Romanın sonu bize şunu söylüyor aslında. Bu bir son değil, çok uzun, çok zorlu bir sürecin sadece başlangıcı.
Evet, gerçekten de bu pasajlar bizi Raskolnikov'un zihninin ve Petersburg'un o karanlık sokaklarından alıp Sibirya'nın o sonsuz bozkırlarına taşıdı adeta. Bir fikrin nasıl bir suça dönüştüğünü, bunun bedelinin nasıl ağır ödendiğini ve kurtuluşun hangi dolambaçlı yollardan aranabileceğini gördük.
Dostoyevski bize sadece bir suç hikayesi anlatmıyor aslında. İnsan ruhunun o inanılmaz karmaşıklığını, inancın, sevginin ve evet acının dönüştürücü gücünü gösteriyor. Raskolnikov'un yolculuğu, aklın sınırlarını ve insanın manevi ihtiyaçlarını sorgulatıyor bize.
O zaman size de düşünmek için bir soru bırakalım. Raskolnikov'un bu hikayesi, yani bireyin kendi ahlakını yaratma çabasının tehlikeleri ve toplumsal bağların kopmazlığı hakkında acaba bugün bize ne söylüyor olabilir? Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere.
İşte bir kitabın daha özeti bitti. Peki sen bu özetten hangi fikri kendine yakın buldun? Kitaplarla ilgili düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş. Yeni özetleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Dakikalık Kitaplar'da bir sonraki kitapta görüşmek üzere.